İnatçı serimizin 95. videosuna hoş geldiniz dostlar. Bu videoda bir şey deneyeceğim. Hatta yapacağım. Çok uzun zamandır aklımda olup gene yapamadığım başka bir işten karşınıza çıktım. Death Valley bölgesinde Zucchini, Pepper, Grape, Titanium, Goldore, Aspen, Birch gibi arkeoloji bölümlerine hiç girmiyorum. Onları yapamam. Ama bu saydığım şeylerden, ürünlerden bankamda biner tane toplama challenge'ına giriyorum. Bunu ilerleyen tarihlerde 2000, 3000, belki de 10.000'e kadar çıkartmayı planlıyorum. Özellikle bu yaz aylarında, çok sıcaklarda, uzun süre farm atamadığım dönemlerde bu tip şeylere kalkışacağım. Ki yaparım. Toplayıcılık çok keyifli oluyor. Yanına böyle bir çay alıyorsun. Yudumluya yudumluya topluyorsun. Şimdi videomuza başlıyoruz. Tabii ki standardımız kristal. Ondan sonra Inferno, hemen peşine klan zindanlar sizlerleyiz. Abi kristali kazanırsam Inferno'yu da kazanıyorum. Bu artık rutine bağladı. Kristalden gold chest hop cepte. Tam da dediğim gibi kristali kazanırsam Inferno'yu da kazanacağım dile getirdim. Karşı taraf gelmeden SC bile basmaya gerek kalmadan bu Inferno'yu kazandık. Bakın şurada bir Tiger Heart diye bir adam var. Bu kardeşimize özellikle sordum. Yani kaç damage atıyorsun diye. 220-230 civarında damage atıyormuş Demones'e ve bir önceki yaratıklara. Tabi yargılayacak halimiz yok. Belki adam yeni başlamıştır. Ufak ufak dizecektir çarını ama simgesi olmamasına rağmen, yani hiç battle point olmamasına rağmen bizim partiye nasıl düştü onu merak ettim. Yani kendi seviyesine göre bir partilere girmesi gerekiyorken ilginç bir şekilde bize geldi. Olsun, nasibi varmış, o da bizim sayemizde Onyx kristallerini aldı. Actionas'tan Gold Chest ve Onyx kristallerimizi üstümüze alalım. Siz Clan Dungeon'da bekleyelim. Bu arada toplayıcılık yapalım. Kendimizi yine vermişizdir toplayıcılığa. Ne arkeoloji bırakırız, ne mining bırakırız. En kıymetlilerimizden Silver'ı unutur muyuz? Aylarımızı verdiğimiz Aspen'i unutur muyuz hiç? Bir levelde topladığımız domateslerden 30 levelde topladığımız pepper'lara kadar. Yani işin özü dostlar. Toplayabildiğimiz her şeyden 1000 tane toplayana kadar yerlerde sürünmeye, ağaçları kırmaya, taşları delmeye, kısacası her şeyden 1000 tane yapmaya hazır mısınız dostlar? Ben hazırım.
Yani Clan Dungeon'ından pay almıştık. Artık gene pay alma zamanı geldi dedim ama maalesef bugün de karavana geçti. Toplayacağız. Gene kaldık toplayıcılığa. Toplayıcılığa neden sardım dostlar? Daha önceki videolarda söylemiştim. Böyle sadece bir şeye odaklandım. Mesela gold topluyorum. Gold oraya, gold, titanyum falan. Baktım ki gelirim çok düşüyor abi. Yani o kadar sirkülasyonum yok. Pazarımda bir şey satamıyorum. Dedim ki böyle olmayacak. Bugün baktığımızda mining'imiz 36 level, %50, %60'ları buldu. Zorlamayacağım abi 40 yapmaya. Yavaş yavaş olsun. Biz nakdi çevirebileceğimiz ağacından pepper'ına her şeyi toplayacağız. Bizim paraya ihtiyacımız var. Borcumuz yok diye para lazım değil mi? Lazım abi. 3 harfli. Günümün birçoğunu artık toplayıcılık yaparak geçirmeye başladım. Onun haricinde karakterde ufak bir değişikliğe gene gittim. Rogio Radiant 7 setimize tekrardan geçiş yaptık dostlar. İmperyallerden kısa süreliğine bir vazgeçtik. Biraz da karakteri Rogio Radiant'larla tekrardan denemek istedim. Bu Penetratör 7 varken bakalım bizim işimize ne kadar fayda sağlıyor. Çünkü solo PK'larda ya da grup PK'larında Penetratör'ün çok fazla faydasını gördüm. Ayrıca Vixen 8'in tekli okuyla Penetratör'ün 7'sinin vurduğu tekli oklarda afaki derecede bir şey fark ettim ben. Damage farkı var. Yani Penetratör'ün daha fazla vurduğunu gözlemledim. Yani bu bir olasılıktır tabii. Çok uzağa gittiği için, belki 20 aldığı için mi ok daha fazla vuruyor? Bunu bilmiyorum. Bunların hepsi tamamen bir hurafe. Ama bana böyle hissettiriyor. Bir de radyantlarla denemek istiyorum bunu. Ufak çaplı gene bir borçlandık. 3 harfli anklet alacaktık ama önceliğimiz radyant oldu. Ankletimizi elinde ya da sonunda bir gün elbet alacağız. Maddi olarak biraz yukarıda rakamları sizler de tahmin edebilirsiniz. Gönlümüzü ve bütün zamanımızı toplayıcılığa verdiğimize göre plaketten almamız gereken küçük miktar bir para var ve plakette satılabilecek hiçbir şey kalmadığı an itibariyle paramızı alalım. Plaketin bilgisayarını açılmayacak, yani bir müddet açılmayacak şekilde kapatıyoruz. Milli servetimizi hemen görelim. Ve Sqadii'nin bankasının ikinci sayfasına göz atıyoruz dostlar. 6 GB'yi geçen bir param var. Her şeyden 1000 adet toplayacağım dedikten sonra gold oreleri tamamladığımı görüyorum bile. Şu boss diye adlandırdığımız büyük ağaçlardan vesaire ya da işte gold'la olsun, silver olsun, bunlar hariç şurada gördüğümüz her şeyi 1000 adet yapana kadar plaketi artık çalıştırmanın bir esprisi yok. Her şey tamamlandıktan sonra artık plakette satışını yapacağız. Çünkü satabilecek olduğumuz henüz bir şey yok. Bu tarz şeyleri 1000 adet yaptıktan sonra toplu bir şekilde plakete verip satışlarını yapacağız. 46 tane Epic Upgrade Scroll'umuz olmuş. Bakın 10x kristaller 7'lere gelmiş. Öyle ya da böyle kuridelerimiz, topazlarımız vesaire bunlar da birikmeye başladı. Daha önceden yaptığım sistem de bu.
Toplayıp toplayıp toplu bir şekilde satıyorduk. Gene o döneme döndük. Çünkü yaz mevsimindeyiz, takdir edersiniz. Aşırı derecede bir sıcaklık var. Bilgisayar başında çok fazla oturamıyorsun. Oturunca lopur lopur terliyorsun. Bunun oynama süreci var, edit süreci var, render süreci var ve YouTube'a atma süreci var. Beni fiziken çok zorluyor. Hele ki bu sıcaklar aşırı derecede zorluyor. Bir de yanında başka bir bilgisayar çalıştırmak istemiyorum. Onun da böyle sıcağı yüzüme yüzüme vuruyor. Günlük ritüel etkinliklerimize girmekten asla geri kalmıyoruz. Radiant sete geçmiş olmak direkt demeçlerde bir farkı gösterdi. Bakın şöyle 190'dan 200 civarında ok başına demeçler atmaya başladık. Imperial sette 150, 160 da 180 maksimum görüyordum. Yani Radiant setin demeçlerde ne kadar etkili olduğunu zaten söylemeye gerek yok. Penetratör 7 ile de birleşince çok güzel demeçler çıkartıyor. PK'ya mı kalırız yoksa direkten kazanır mıyız bilmiyorum ama partinin durumu gayet güzel. PK'ya kalsak dahi kazanacağımızın hissini bize veriyor. Şu anki gidişat milli servetimizin üstüne 2 tane daha Onyx kristal ve bir tane Green kristali koyduğumuzu gösteriyor. Inferno'lara girmemek demek hayat damarlarımızdan bir tanesinin çatlamış olması demektir. Birçok insanı almıyor ya bug'tan dolayı ya insan eksikliğinden dolayı ama ben içeri girebilenler tayfasındanım, yani biraz şanslı görüyorum kendimi bu konuda. Saatler 20.42'yi gösteriyor. Klan zindanı var. Klan zindanına kadar yerlerden toplamaya, ağaçlara vurmaya, taşları delmeye devam edelim. Çok toplayıcılık yapacak saatlerde girmedik bu işe. Şunları toplayana kadar en az 20 kere ölmüşümdür. Ama öyle böyle 1000 tane yapacağız. Şimdi klan zindanımız açılıyor. Klan zindan gülüyor musun yüzümüze? Bazen yapıyorsun öyle atraksiyonlar. Bugün de o günlerden olur mu acaba? Bekliyoruz. Öldü. Belt of Iron Legunar. Oo. Abo oğlum. Vay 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 vay. İtemin direkt payı mı geliyor dostlar? Payım var dediler. Direkt saniyesinde satılmış olabilir mi acaba? Trade'imizi atalım. Bakalım ne kadar para geliyor. 101 M para geldi. Abi çok iyi lan. Vallahi çok iyi. Tertemiz kılçıksız para abi. Şu hem paramızı hem Radiant setimizi hadi biraz PK'da canlandıralım mı dostlar? Magelerimiz var. Üstlerine bir alan atarak olaya başlıyoruz. Sonra Z'den gelene bir tane adam öldürelim artık. 63'e çıktı kilim sayımız. Soru işaretinde bir centaur denk geldi. Bu bize bir alan atar. Alan atınca bunun hiç acıması yok. XP'yi öldürüyor. Bir SC'mizi bastık abi.
Soru işareti ya bize ya diğer partiye. Farm Premium'a geçtik. Geliyor alan. Geldi. Ölmedik. Tamam. Hadi bizde kal be. Tüh. Şöyle bir VS'ye girmeye ne dersin Volt? Bence çok mantıklı kanka. Bir kitlenirsen var ya. Sen bir kitlenirsen. Aha da kit. Allah. Allah Allah Allah. Gittin. Gittin lan. Ölmen lazım. Oğlum nasıl kaçıyorsun ya? Aha bu sefer geldi bak. Gel. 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 Bu sefer kaçamayacağım. Cık, mümkün değil. Abi bir orduyu tek başıma kovalıyorum bak. Görüyorsunuz mu? Lan bu kadar varıyor da tek okçudan kaçılır mı be? Gelin. Kaçmayın. Varıyor'a da 800 demeç vuruyorum. Gayet güzel. Dönün abi. Dön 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 dön. Tamam şimdi ben kaçıyorum. Tam Thunder saatinde bu bol bölgesinde çıkan PK aşırı hoşuma gidiyor. Hem kill görevimi burada bitirmeme yardımcı oluyor hem de Thunder'ın heyecanını bana yaşatıyor. Eli kulağındadır, birazdan çıkacak. O yüzden bol bölgesi ana baba günü olmaya başladı bile. Ve beklenen boss geldi. Thunder %5 çıktı. İki parti halinde vuruyoruz. Neden olmasın? Bize illaki denk gelir diye düşünüyoruz. %5 çıkartan parti sayısı az olacaktır. Elimden geldiğince fazla atak yapmaya ve ölmemeye özen gösteriyorum. Sağdan soldan meleler, mageler, okçular çok ciddi baskı yapıyorlar. Ölmeden vurabildiğimiz kadar atak yapacağız. Abi ölmemeliydim ya. Ah be kardeşim ya. Bak Thunder düştü. Kürset belt, kurset belt attı. Bize gelmedi maalesef ki. Thunder'dan sonra dönen PK'yı her zaman seviyorum. Mage bir zıpladı. Warrior'ları atlatacak demeye kalmadan geldiler. O zaman kafalarına alan şov. Şu anda 12 kill daha alırsam 100 kill de bitecek. Uzun zamandır almadığım bir kutu var ya. O kutuyu da bir haneye yazdıralım. Onu güzel fiyatlara satıyordum ben. Bizde kal. Kimseye ölmek yok. Hem de bana kaldın. Teşekkür ederim. Orta morudan çıkan boss'tan da herhangi bir drop alamadık ama çok uzun zamandır Celestial Chest denilen kutuyu almıyordum dostlar. Bunu da bir haneye yazdıralım. Uzun zaman üstüne ilk defa 100 kill aldım diyebilirim. Şunu bankamıza atalım satmak üzere. Saatler 11.30'a geldi. 85 levele kastım. 500k battle point kastım. Ben böyle enteresan bir Inferno'ya 2 yıldır girmedim dostlar.
5 kişi bütün yaratıkları kesip Demones'e kadar geldik. İşin en enteresan tarafı kesmiş olmamız değil, Demones'in boş olması. Demones'i de kesersek sanırım Inferno tarihinde kendi rekorumu kırmış olacağım. Vallahi ben çok şaşkın bir vaziyette bu Inferno'dan ayrılıyorum dostlar. 5 kişi Demones dahil her şeyi kestik, öldürdük, biçtik, doğradık. Toplamda 4 tane kristallen bu Inferno'dan uzadık. Pes. Bu gözler daha neler görecek. Oğlum ben var ya bütün her şeyi unutmuştum. Benim balonlardan hala payım varmış ya. Bakın pay geliyor. Ne çıktığına dair hiçbir fikrim yok ha. Ama 15M payım varmış. Buradan Inarius'a teşekkür ediyoruz. Aptionas'a bakıp kristali kazandık. Şu gündüz girilen Zabazingo var ya. Ondan bir Epic Rune aldık. 2 tane Onyx kristalimizi aldık. Abi üstümüzde ver yansın be kardeş. Ne var ne yok geliyor. Şimdi ben bir de spin çeviririm. Onun peşine yapıştırırım bir de klan zindanını. Para gelmeye başladıysa gelmeye devam eder. Bir de spin çevireyim lan hadi. Gelsin şuradan da helalinden bir 20 GB. 100K geldi. İster misin bugün de klan zindandan güzel bir drop gelsin? Çok yakinen 1 GB almışlığımız var. Gelsin bugün de lan ne olur. 2 gün üst üste atmayacak diye bir şey yok bence. Ne geldi? Yak lan her gün yer mi öyle? Oy, kardeş bu ne sıcak be. Vallahi bunalıyorum bu sıcaklarda. Oyun oynamayı bir kenara bırak, editi bir kenara bırak. Oturduğum yerde bile terliyorum. Plaketin bilgisayarını kapattık dedik, açmayacağız dedik. O arada boşluk varken ben bu format işine bir gireyim dedim. İçini dışını bir temizledim. Termal macunlarını falan yeniledim. Aşırı takılıyordu. Dorion'da bir yerden bir yere gitmek 20 dakikam oluyordu. O yüzden sabit tutuyordum bunu sürekli olduğu yerde. Artık birkaç adım atabilecek seviyeye getireceğiz. Bu videonun böyle sonuna geldik dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik format atar.